Stüdyoda bizlere İstanbul Portföy Strateji Direktörü Gizem Yılmaz Ertem ve Koç Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Selva Demiralp eşlik ediyor. Bir piyasa tepkisine bakalım. Merkez Bankası'nın kararı üzerine nasıl bir tablo var? Borsa İstanbul tarafında şu an yüzde sıfır virgül yetmiş dokuzluk bir artış takip ediyoruz. dokuz bin üç yüz otuz sekiz puandan geçiyor. Pozitif bir tablo olduğunu görüyoruz merkezin kararının ardından. Dönelim buradan bir de kur tarafına, oradaki tabloya bakalım. Ee, orada herhangi bir hareket var mı? Çok ufak bir hareket izlemiştik kur tarafında özellikle. Tekrar o hareketinde aslında e, geri geldiğini görüyoruz. otuz sekiz virgül on birde çok sınırlı bir hareket görüyoruz. Bu tarafta da Euro T L'ye çevirelim gözümüzü. Ardından bu karar piyasaları nasıl etkileyebilir? Bunu da konuşacağız. Dolar T L otuz sekiz on birde, Euro T L kırk üç altmış birden geçiyor. BIST yüzde de sıfır virgül yedilik artışla dokuz bin üç yüz otuz dokuz puan seviyesini takip ediyoruz. Teknoloji tarafı pozitif ayrışıyor. Dün de böyle bir tablo vardı. Finansal kiralama, factoring'in yine yüzde dörtlük artışla pozitif ayrıştığı bir tablo var. Şimdi dönelim, bu piyasa tepkisi ilk etapta ne söylüyor? Buradan sonra nasıl yorumlanmalı? Bunu konuşacağız. Bugün programda bizlere A bir Kapital Genel Müdür Yardımcısı Üzeyir Doğan eşlik ediyor. Üzeyir Bey'e dönelim. Ee, Üzeyir Bey, hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Merkez Bankası'nın faiz kararı üzerine piyasa tepkisine baktığımız zaman aslında çok sınırlı da bir etki olduğunu izliyoruz ama nasıl yorumlayalım?
Yani ilk etki sınırlı ama yani kararın e, duruşuna baktığımızda Merkez Bankası'nın daha doğrusu ben oldukça olumlu olduğu kanaatindeyim. E, her ne kadar faiz artışları, sıkılaşma tedbirleri borsa tarafı için olumsuz olsa da bazen e, alınan kararların makro ihtiyat, e, e, makro düzeni sağlama açısından e, sağladığı katkılar nedeniyle e, pozitif algılandığını da görüyoruz. Aslında biz bunu geçtiğimiz yıllarda defalarca tekrarladık. Hatta şok faiz artışı olarak nitelendirdiğimiz faiz artışlarının neredeyse tamamına merkez e, piyasalar pozitif tepki vermişti. Hatırlayacak olursanız Durmuş Yılmaz döneminde, Erdem Başçı döneminde, e, Murat Çetinkaya döneminde, daha sonraki dönemlerde e, bu şok faiz artışları ya da Merkez Bankası'nın e, ekonomik koşullarla ilgili doğrudan e, ekonomik koşullara uygun aldığı kararların piyasalarda pozitif etkilerini gördük. Ben bu nedenle ilk kararla birlikte hafif bir satış gördük piyasada. Belki bunun etkisini kısa vadede yine görürüz ama e, orta vade için e, ben e, pozitif olacağı kanaatindeyim. Merkez Bankası çok net bir şekilde enflasyonla mücadeleyi önceliklendiriyor ve kararlarını buna göre alıyor. Biz bunu aslında içeride yaşanan siyasi gelişmelerden sonra Merkez Bankası'nın olağanüstü toplantıyla aldığı e, karar ve aksiyonlarla da bunu net bir şekilde görmüştük. Bugünkü karar aslında Merkez Bankası'nın kendisiyle e, tutarlı olduğunda e, bir e, teyidi oldu. E, çünkü daha önceki süreçte biz ekonomik politikaların değişmesinde e, sadeleşme, rasyonel politikalara dönüş gibi vurgular ku, e, kullanmıştık. Halbuki e, Gecelik fonlamaya dönülmesi, e, politika e, faizinin işlevsiz hale gelmiş olması bu duruşla e, ters orantılıydı. Ama Merkez Bankası o dönem aldığı kararda sürecin geçici etkilerini yönetmek için aldığını ifade etmişti. Daha sonra üzerine e, bu ticaret savaşları, e, tarife savaşları başlayınca ve içerideki gelişmelerin etkisi de hemen sönümlenmeyince bu sürecin etkilerinin biraz daha e, uzun vadeli olacağı ortaya çıktı. Merkez Bankası da bu duruma e, uyum sağlama adına bugün tekrar e, politika faizini gecelik borç verme faiz oranına çekerek artı koridoru da üç puan yukarı çekerek e, bu sürece e, adapte olmuş oldu. Bence dediğim gibi oldukça rasyonel bir karar. E, piyasalarda dediğim gibi faiz artış kararı normalde hisse senedi piyasalarında çok sevilmez. Ama eğer rasyoneliteye uygunsa ve makro istikrarı sağlamaya yönelik bir adımsa bu, piyasalar bunu e, sonunda pozitif olarak değerlendirir. Özellikle bankalar tarafında da bunun etkisini e, dönem içerisinde görebiliriz diye düşünüyorum ben. E, ben e, açıkçası bu kararla beraber en azından Merkez Bankası'nın e, piyasalara karşı bir kez daha rüştünü ispat ettiğini düşünüyorum ve e, Merkez Bankası'nın e, en azından mevcut yönetim ve şu andaki anlayışla beraber piyasalar tarafından test edilme e, olasılığının çok çok düştüğü kanaatindeyim. Eğer bu toplantıda mevcut durumun devamı e, öngörülmüş olsaydı, e, bildiğiniz üzere Mayıs ayında da Merkez Bankası'nın toplantısı yok. Haziran'a kadar hem iç dış gelişmeler hem dış gelişmeler Merkez Bankası'nı bir kez daha e, olağanüstü toplantıya itebilirdi. E, bu durum e, panik atmosferini daha da tetikleyebilirdi. Bence şu an bunun da önü kapanmış oldu. Ama sorunların tek sebebi para politikası ya da Merkez Bankası değil. O nedenle alınan bir kararla tüm sorunlar çözüldü. Enflasyonda arzu edilen seviyelere döneriz. İşte e, politika bu çerçevede ilerler. Sorunlar ortadan kalktı diyebilmek de çok mümkün değil. Hani sorunun sebebi siz değilseniz çözümü de bazen tek başına siz olamıyorsunuz. O nedenle Merkez Bankası kendi tarafında bence elinden gelenin en iyisini yaptığı kanaatindeyim. Piyasaya güven verme açısından da, rasyoneliteyi yansıtma açısından da. İnşallah hani diğer konularda da bir normalleşme yaşar Türkiye ve dünya ve e, bu politikaların etkilerini görürüz. Yani yarın bir gün daha kötü şeyler olabilir, kur hareketlenebilir, başka piyasalar bozabilir. Ama bunun sebebini dönüp biz e, Merkez Bankası'nın bu kararında aramamalıyız. Yani e, bu karar olmasaydı e, o şartlarda neler olurdu onu değerlendirebilecek bir objektifliği de sergileyebilmemiz lazım. Şu anda Merkez Bankası bence dediğim gibi olması gerekeni yaptı. Piyasaya vermesi gereken mesajı verdi. E, test edilmesine ihtiyaç olmadığını gösterdi. Gerekli durumda gerekli kararı alacağını da çok net bir şekilde gösterdi. Umarım metinde de geçen maliye politikalarının artan eşgüdümü desteği de önümüzdeki dönemde daha fazla hissedilir ve e, bu süreci kazasız belasız atlatabiliriz. Malum bir de son dönemde e, gıda tarafında ciddi problemler yaşadık.
Yani Anadolu'nun neredeyse tamamını kasıp kavuran e, bir don süreci yaşandı. Yani Karadeniz'den, fındıktan başlayın. İşte Malatya'da kayısıyı çok konuştuk ama İç Anadolu'da elmasından kirazına, vişnesine, eriğine, aklınıza gelebilecek hemen her türlü meyveye, hatta şeker pancarı erken ekim yapılan yerlerde zayiatların oluştuğunu biliyoruz. Yani bu açıdan baktığımızda önümüzde tüm bu süreçlere ek olarak bir de e, işlenmemiş sebze meyve fiyatlarındaki olası artışlar var. Bunun enflasyon etkisi var. Gerçekten süreç zor. Merkez Bankası için çok çok daha zor. Ama Merkez Bankası elinden geldiğince bu süreci yönetme konusunda bence doğru adımları atıyor. E, destek de vermek gerekir diye düşünüyorum mevcut sürece.
Üzeyir Bey, çok teşekkür ediyorum katılımınız ve aktardıklarınız.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Güzem, sana da sormak istiyorum. Piyasa tepkisini nasıl yorumluyorsun diye. Özellikle şöyle biraz daha geriye gidersek, yani biz on dokuz Mart'ta o T L varlıklarda sert fiyatlamalar gördükten sonra para piyasası fonlarında da işte kısa süreli bir çalkantı gördük ve tekrar, yani tam da aslında biraz önce yönetmenim de ekrana vermişti, yüzde ellilerden politika faizi kırk iki buçuklara kadar geldi. İşte artık mevduattan, para piyasası fonlarından çıkan para yavaş yavaş piyasaya, hisseye kayar mı diye konuşurken orası da eksi yazdı ve bu defa oradaki yatırımcı da ya o zaman biz tekrar mı mevduata dönelim, burada da zarar edeceksek dedi. Nasıl yorumluyorsun? Şimdi tekrar daha yukarıda kalan bir faiz oranı göreceğiz belli ki. Daha da kalır mı buralarda? Piyasa tepkisi ne olur? Yani parayı nereye park etmeli içeride yatırımcı sence?
Meryem çok haklısın. <clears throat> Çünkü gerçekten fon alokasyonuna bakıldığında on dokuz Mart'tan itibaren bakacak olursak kabaca bir trilyon T L'ye yakın para piyasası fonlarından çıkış yaşandı. Yani bu hiç azımsanacak bir rakam değil. Ve bunun karşılığında da e, hesap tutmuyor. Çünkü şimdi altın fonlarına tek giriş olan yer altın fonları bu arada fonlar içerisinde.
Evet.
Şimdi oraya giren paraya bakıyoruz. E, dolarize olan kısma bakıyoruz. İşte mevduatları koyuyoruz alt alta. bir trilyon T L'ye tekabül etmiyor. Yani para çıkıyor ama nereye girdiği konusunda da biraz muallak. Bundan sonra bence <clears throat> yatırımcının belki de para piyasası fonlarına da en çok canını yakan taraf sadece mevduat faizlerinin gerilemesiydi. Çünkü mevduat faizleri tekrar arttı ama biliyorsunuz yüzde on on beş tahvil bono piyasası.
Tahviller.
Yani çok kısa zamanda işte PIMCO'nun da bu hafta yayınladığı raporda vardı.
Hı hı.
Hem yabancının canı yandı hem yerli yatırımcının. Yani elinde tahvil ve bono olan birçok fon, birçok yerli yabancı kurum e, çok yüksek bir bir yanda faiz, tabii ki fiyatlar düştü ve orada bir sermaye kaybıyla yüzleşmek zorunda kaldılar. O yüzden ben bu kararın bir noktada eğer swap piyasasını tekrar canlandırırsa, çünkü şunu da e, görüyoruz karardan, alt band aslında e, yüksek tutulmuş. Yani e, önümüzdeki dönemlerde eğer swaplar üzerinden bir giriş olur ve bu parada Merkez Bankası'na borç verileceği için yani bir T L likiditesi oluşacak. Bu T L likiditesine tekrar T C M B'ye park etmek isteyecekler. Park etmek istediklerinde de alt banttan verecekleri için Bu oluşan aslında ne diyelim sıcak para tekrar carry trade bir şekilde e, belki uzun vadeli beş on yıllık tahvilleri değil ama bono piyasasına girer mi girmez mi? Yani yabancının canı çok yandı ama belki yerli fonlar e, biraz e, giriş yapabilir.
Doğru.
Ben hatta birkaç gündür biz kendi fonumuz üzerinden de diğer fonlar üzerinden de bunu görüyorum. Artık çok yüksek faizler hani cazip hale geldi deyip biraz girişler başladı kısa vadeli bonolara.
Hı hı.
E, bunun devamı gelirse para piyasası fonları tekrar cazip olabilir. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte bence yatırımcı az önce de söylediğim gibi yani T L mevduat mı, para piyasası fonu mu aradaki getiri farkı belirleyecek ama yani bence yumurtaları tek sepete koymamak ve T L'ye de bir miktar park etmek gerekiyor. Dönüp hisse piyasasına baktığımızda bugünkü karar sonrası da bankalarda sınırlı bir tepki var ama hikaye tamamen değişti. Yani bu gözaltılar, tutuklama süreçleri olmasaydı Türkiye Avrupa ile ilişkilerini düzeltmiş, Amerika ile arasını düzeltmiş, enflasyon beklentilerini törpüleyen ve bu hikayenin de kredibilitesi yüksek bir merkez bankasıyla bankalara ve holdinglere yarayan bir hikayeyle fiyatlanacaktı borsada. Özellikle BIST otuz şirketler ama ağırlıklı banka ve holdingler e, yukarı hareket edecekti.
Hı hı.
Şu an tam tersi oldu. Yani e, mevcut etki maalesef fırtına en çok bankaları ve holdingleri vurdu.
Doğru.
O yüzden belki orada çok dipte olduğumuz için kısa vadede bir reaksiyon gelebilir. Yani bunu şu anlamda söylemiyorum. Yani e, yatırım için çok cazip gidin banka holding alın değil ama e, henüz realize edememiş zararını ve çıkmak için bekleyenler varsa bence satış için fırsat olabilecek bir yükseliş olabilir banka ve holdinglerde. Ama uzun vadede fonlarda bize tercih etmiyoruz. Şu an toplam alokasyonumuzun içerisinde galiba yüzde bir iki yani sıfıra yakın hiç banka taşımıyoruz ve riskli buluyoruz.
O kadar az.
Çünkü ne olacağı belli değil ve yabancının en çok cezalandırdığı yer bize bankacılık endeksi. Ee, yine varlık fonunun desteklediği sektörler, havacılık, savunma sanayi pozitif ayrışabilir. Bununla beraber önümüzdeki dönemde enflasyon hikayesi tekrar gıda, don aslında Üzeyir Bey de söyledi. Perakende sektörü, perakende şirketleri çünkü iç talep hala güçlü. Bununla beraber işte gıda, market zincirleri hani bunlar borsada biraz daha belki olumlu ayrışabilir.
Hocam şuradan e, sormak istiyorum size de. Şimdi altı Mart'ta olan e, toplantı metninde aslında dışarıdaki gelişmelere herhangi bir vurgu yoktu haliyle. Ama şimdi bugünkü toplantı metninde küresel ticarette korumacılık, emtia fiyatları, sermaye akımları gibi ifadelerin dışsal etkilerin biraz daha ön plana çıktığını görüyoruz. Ve biz son bir ayı kendi içimizde ayrıca değerlendiriyoruz ama dışarıda da son bir ayda Ee, sizinle de konuşuyoruz. O kadar başlık var ki manşetleri takip etmekte zorlandığımız bir gelişme var. Hem oradaki etkiyle hem de içeride bizim yaşadığımız gelişmeleri yani artılarıyla eksileriyle bir arada da değerlendirdiğimiz zaman nasıl yorumlamak lazım? Yani bir tarafta petrol fiyatlarında düşüş var örneğin. Bu taraf enflasyonu olumlu etkileyebilir derken işte Güzem de Üzeyir Bey de değindi. E, gıda fiyatları tarafında zaten yüksek olan enflasyonun tekrar yaz aylarında bir miktar daha yükselmesi de don olaylarıyla bekleniyor. Ama özellikle dışsal etkilerle birlikte e, bize olan etkisini nasıl yorumlarsınız?
E, çok ilginç zamanlardan geçiyoruz gerçekten.
Evet.
Hem içeride hem dışarıda hiç gö- hani Once in a lifetime derler İngilizce'de, hani bir kere olacak hayatınızda göreceğiniz etkileri hem Türkiye'de hem dışarıda aynı anda eş zamanlı olarak görüyor olmamız da ilginç. Hem tek başına değerlendirdiğiniz zaman ya böyle bir şey ne zaman görülür denir. Ve ikisi de aslında, yani ben bu hafta bir makale de yazdım, köşe yazısı da yazdım. Yani ilginç bir şekilde paralellikler var. Amerika'dan başlayan krizle Türkiye'de yaşadıklarımız arasında. Tamam, köken farklı ama iki tarafta da siyasi belirsizlikler ve belirsizliklerin getirdiği ekonomik maliyetlerle baş başayız. Mesela Amerika'da şu anda gördüğümüz manşet enflasyon iki nokta dörde düşüyor. Enflasyon beklentileri hane halkının Michigan'ın yaptığı işte altı nokta yediye çıkıyor beş nokta dörtlerden. Bizde işte bugünkü metinde bakıyoruz. Manşet enflasyon düşmüş, enflasyon beklentileri artıyor. Yani paralellikler aslında çok net ee, ve her iki tarafta da biz dün Powell'ın Chicago Ekonomi Kulübü'nde konuşmasını gördük. İşte bugün bizim Merkez Bankamızın e, e, metnini görüyoruz. İki tarafta da şu söyleniyor. Enflasyonist bir şok var ve sizin de sorunuza hani genel olarak sonuçta bir global e, stagflasyonist şok varsa tarifeler üzerinden bu Türkiye'yi de etkileyecek. Ama Powell mesela dedi ki bizim Merkez Bankası olarak görevimiz tarife şokunun gerçekten bir kerelik kalıcı, geçici olmasını sağlamak ve bunun beklentilere yayılmasını engellemek. Bugün ben Merkez Bankası metninde o paralelliği çok net bir şekilde görüyorum. Hani farklı ülke, farklı bir bağlam ama bizim Merkez Bankamızda sonuçta siyasi gerilimin kur üzerinden getirdiği risklerin enflasyon beklentilerine yayılmasını engellemeye çalışıyor. Fakat işi gerçekten zor e, Merkez Bankamızın. Dışarıdaki belirsizliklerin gerçekten küresel bir resesyon yaratma tehlikesi yüksek. Her ne kadar doksan günlük bir durdurma, duraksama süreci olsa da bir taraftan Trump hem diyor ki hani doksan günün sonunda tarifelerle devam edeceğim, hem de o arada eğer birileri benimle ülkeler pazarlık yaparsa belki de yüzde onluk minimum tarifeyle yola devam ederim diyor. Fakat bir takım hani ürünler, ürün bazında tarifeler var. Net nette baktığımız zaman kesinlikle eğer tamamen tarif, yani iki Nisan Özgürlük Günü'nden önceki dünyaya dönmediğimiz sürece bunun bir küresel resesyon yaratma ve stagflasyon yaratma riski çok yüksek. Türkiye dediğimiz gibi hani bir taraftan e, hani küresel olarak petrol fiyatlarının düşmesi iyi haber olarak nitelendirilebilir. Ya da doların tahminlerin ötesinde zayıflıyor olması, normalde tarifeyi koyan ülkenin para birimi güçlenir, zayıflıyor. O da iyi gibi ama bu hani bir felaket içerisinden cılız e, hani fideler, fidanlar gibi düşünelim. Yoksa tüm dünyada bir resesyon olursa bizim ihracat pazarlarımızın e, güçlenmesini beklemek e, yani nette Bizdeki olumsuz etkisi de tabii ki olumlu ufak etkilerden daha büyük olur. Türkiye buradan hani bir fırsat penceresi yaratır, krizi fırsata çevirir mi hiç sanmıyorum ama daha az kaybeden ülkelerden olma şansı olabilir. Çünkü şu anda bize daha düşük bir tarife uygulanıyor.
Gizem, dışarıdaki resme baktığında neler söyler? Şimdi belli ki artık mevduatta biz yüzde yani ellileri göreceğiz artık yavaş yavaş ve bir tarafta işte içeride reel sektör de çok zorlanıyordu. Yani tam faizler inmeye başladı dedik. Sen çok güzel ifade ettin. Aslında biz tekrar başa dönmüş olduk, geriye dönmüş olduk. Yani orada da yine yüksek bir e, paranın maliyetinin arttığı bir yerde biraz daha zorlanacaklar gibi. Dışarıda dolar endeksi zayıflıyor. Şimdi bu kararla birlikte bir noktada merkez biraz daha, yani kamu biraz daha e, doları da baskılarsa işler biraz daha mı zorlaştı acaba?
Yani aslında tabii ihracatçı için zor bir süreç gibi gözükse de sepet bazında e, kur yükseldiği için Meryem, e, çok da bence bir şikayet etmelerini gerektirecek bir ortam yok diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten euro çok güçlü gidiyor ve biliyorsun Türkiye'deki <clears throat> ihracatçılar için euro Türk lirası çok daha önemli. Ama bununla beraber de bence e, yurt dışındaki riskleri analiz edecekse mesela şimdi gel bireysel yatırımcıya dönelim.
Hı hı.
Eğer yurt dışına yatırım yapacaksa hani dövize yatırım yapmak yerine Amerika borsalarına yatırım yapmak çok daha cazipti. Çünkü içeride dövizin verdiği faiz düşüktü. Keza kur kontrol ediliyor zaten. Yani yatay bir seyir var.
Hı hı.
Ama artık Amerika'da temettü veren şirketlerin bile eskisi kadar cazip olmadığını görüyoruz. Yani bir roller coaster dönemi var. Dolayısıyla Amerika hisse piyasası pek mantıklı olmayacak. Dönüp peki Amerika tahvil bono piyasasına baktığımızda tablo bize ne söylüyor? Aslında fonların içerisinde biz son dönemde yavaş yavaş işte Amerika tahvilleri bonolarının alınmaya başladığını görmüştük. Çünkü faiz indirimi için çok rahat bir ortam olacaktı. Ama şu an geldiğimiz noktada bir yandan F E D faizi indiremeyecek, bir yandan riskler var. Amerika tahvilleri güvenli mi ama hayır. İlginç bir şey söyleyeyim sana. Güven limanı olarak Amerika tahvilleri ya da dolar endeksi değil, Japon yeni tercih edilmeye başlandı son birkaç haftadır. Ve bunu gerçekten Türkiye'deki fonların da bu konuda alokasyonun içerisinde yen pozisyonlarının arttığını görüyoruz. Dolayısıyla illa yurt dışına yatırım yapacaksak bence biraz diğer G on para birimlerine bakmak lazım. Euro çok yükseldi biliyorum ama hala sepetlerde olabilir. Bununla birlikte son bir notla altınla ilgili paylaşayım istersen. Orada da elbette <clears throat> yani son dönemde hızlı bir yükseliş gördük. Hani daha fazla rekor gelmez deniliyor ama bu kadar belirsizlik varken bence hani sıfırdan altın almak mantıklı mı tartışılır. Evet çok yükseldi ama elinde altın tutan, gram altın ya da ons altın tutan yatırımcılar için bence bozmak için çok erken. Dolayısıyla hani o da zaten e, Tefas üzerindeki altın fonlarında gelen talepten bunu görüyoruz. Bir süre daha devam edecek gibi. Son bir not da e, bu Çin hikayesiyle ilgili, gelişen ülkelerle ilgili aslında PIMCO e, bu hafta ilginç bir rapor paylaştı ve dedi ki E, Türk, aslında gelişen ülkelerde artık Eurobond piyasası cazip olabilir. Hatta Türkiye bütün risklere rağmen biz artık C D S'in daha fazla yükselmeyeceğini düşünüyoruz. Keza Eurobond faizlerine bakıldığında da orada da bence bir miktar doyuma ulaştık. Hatta üç yüz baz puan gibi bir hedef vermişlerdi. O yüzden bence bu dönemden sonra Türkiye ve diğer yüksek faizi olan gelişen ülkelerin Eurobondları da yavaş yavaş belki alım için mantıklı olabilir diye düşünüyoruz biz.
Hocam toparlamak üzere ben son kez sözü size bırakmak isterim.
Tamam, ben o zaman şunu söyleyeyim. Yani yaşadığımız siyasi krizin ekonomik maliyetlerini azaltmak için esas iş aslında e, siyasi e, liderlerimize ve politikacılarımıza düşüyor. Öncelikle risk primimizin azalması lazım. Çünkü bugün eğer Merkez Bankamız daha yüksek bir faize geçmek durumunda kaldıysa bu riskten arındırılmış getirinin e, sabit kalması amacıyla yapılıyor ki Türk lirası varlıklar eski cazibesini koruyabilsin. O risk priminin düşmesi için de altta yatan siyasi sorunun bir an önce hallolması ve netleşmesi önümüzü görmemiz lazım. İlave olarak stopajdan belki şu anda fedakarlık yapılabilir. Yani maliye politikasının Merkez Bankası'na yardım etmesi bir taraftan gelirlerinden belki fedakarlık edip ve o ölçüde de harcamalarını kısmasıyla ilgili olacak. En son gelen rakamlar, yani geçen senenin ilk çeyreğiyle bu senenin ilk çeyreği içinde hükümet harcamalarının enflasyondan yüksek, daha fazla arttığını gösteriyor. E, o zaman birazcık maliye politikası elini taşın altına koyacak ki Merkez Bankası bu kadar sıkılaşma yapmak durumunda kalmasın. Finansal istikrarı ve fiyat istikrarı konusunda bu kadar likiditeyi kurutmadan, yani acı reçeteye bu kadar gerek kalmadan maliye politikasının yardımıyla biz bu yoldan geçebilelim.